Evet, bir dörtgen sorusu var karşımızda. A B C D bir dörtgendir diyor. Köşegenlerini çizmiş. Köşegenlerin arasındaki açı altmış derece. E noktası kenarın ortası, F noktası kenarın ortası. Köşegenleri on iki santim, yirmi santim. E F doğrusu nedir? Çok karşınıza çıkacak bir soru tipi bu. Şimdi öncelikle orta noktaları gördüğünüz zaman aklınıza paralel kenar yapmak gelmeli. Çünkü şöyle bir kural vardı. Herhangi bir dörtgenin kenarlarının dört kenarının da orta noktasını birleştirmeliydik. Bakın bu bir orta nokta burada var, burada yok. Buranın ortasını biz işaretleyelim şu şekilde. Ee, sonra bir de burada da orta nokta yok. Buranın da orta noktasını işaretleyelim bu şekilde. Buraya K noktası diyelim. Buraya da L noktası olsun. Birleştirelim bunları şimdi ardışık bir şekilde. Burayı birleştirdik. Burayı da birleştirdik. Burayı da birleştirdik. Burayı da birleştirdik. Evet. Karşımıza E K F L dörtgeni çıktı. Bu dörtgen her zaman paralel kenardı. Böyle bir kural vardı. E bu paralel kenar kendiniz oluşturmanız gerekiyordu soruda. Oluşturdunuz. Ve bu paralel kenarın kenarları köşegenlerin yarısı oluyordu hatırlarsanız. Mesela A B C üçgenini şuraya tekrar çizersek eğer, A B C üçgeninde A C doğrusunu on iki vermiş. Bakın köşegeni, şu köşegeni on iki vermiş. Benim şuradaki F K doğruma bakarsanız bu üçgenin orta tabanı oldu görüyorsunuz. Orta tabanı da yarısı olacak on ikinin altı olacak. Yani F K doğrusuna ben altı yazabilirim. A C'nin yarısı olduğu için. Aynı şekilde B D köşegenini şurada yirmi vermiş. Onun da yarısı on olacak. E K doğrusuna da on yazacağım. Şimdi bir de şuradaki açı var. Paralel kenarda. Şu açıyı altmış derece vermesinden dolayı ben bu açıyı bulabilirim. Çünkü şu altmış dereceyi istersen ben şuraya taşıyabilirim. Bakın Z kuralıyla beraber şöyle bir Z harfi yaparsam. Burada da bir U kuralı yaparsam şurada yüz seksene tamamlarım. Bu açım yüz yirmi olur. Şimdi karşımıza bir üçgen çıktı. İçerisini boyuyorum bakın şöyle. E K F üçgeni görüyorsunuz. Bu üçgeni şu dışarıya bir daha çizelim isterseniz. E, şöyle bir üçgen. Bakın kenarlarına bakın. Burayı on buldunuz. Burayı altı buldunuz. Bu açıya yüz yirmi buldunuz. E buraya da aradığınız kenar zaten x doğrusu. Şimdi bir üçgende iki kenar ve bir açı varsa dokuzuncu sınıf bilgisi. Üçüncü kenarı e, kosinüs teoremiyle veya e, dikindirerek bulabilirsiniz. Tabi kosinüs teoremi çok tercih etmiyoruz. Biraz uzun olduğu için dikindirelim. Ne yapacağız? Geniş açı olduğu için dışarıya doğru uzatacağız. Dışarıdan dikindireceğiz. İndirdik. Dış açım altmış oldu. Buraya otuz kaldım. doksanın gördüğü on, otuzun gördüğü beş, altmışın gördüğü beş kök üç oldu. E buraya da topladığım zaman on bir yaptım. Sonra burada büyük bir dik üçgen oluştu. Pisagor bağıntısı yapıyoruz. X'in karesi eşittir on birin karesi artı beş kök üçün karesi. Evet. Burası yüz yirmi bir artı yetmiş beş, yüz doksan altı, x kare eşittir yüz doksan altıdan x eşittir on dört oldu sorumuzun cevabı. Evet.